Arkadaşlar şimdi şu anda da bir Darıca'ya geldik. Darıca sahillerine doğru bir gezeceğiz. Sahile buradan mı iniliyor?
Evet abi, burada.
Eyvallah. Şöyle geze geze buranın merdivenleri de boyamışlar ha. Güzelmiş buranın merdivenleri de. Bak merdivenleri gidiş, burası gidiş, orası geliş. Helal olsun. Bak iyi yapmışlar ha, geliş gidiş. İnişi kolaydı, bakalım çıkışı nasıl olacak.
İnsanlar birbirine çarpmasın.
Öyle bire.
Belediye çalışmış.
Evet.
Bak burada orman falan. Hepsi iç içe. Deniz, orman.
Ee, böyle güzel.
Şimdi şuraları yıktılar.
Burası pa Burası park alanı mı hacı?
Burayı yeniden yapıyorlar. Ya burası otopark işte. Gezmeye gelenler çünkü ücretsiz zaten.
Ee, ne güzel ormanlık yerler yapmışlar. E, çocuk parkları falan. Boş şimdi bu aralar buralar.
Yani hava daha tam ısınmadı ya. Havalar ısınsın, buralar böyle cıvıl cıvıl.
Oho, burası da Belgrad ormanları gibi ha.
Evet evet şimdi birazdan denizle buluşacağız.
Değil mi? Belgrad ormanları gibi yapmışlar oraya. Vay be.
Yani değişik
Burası ne? Piknik alanı mı yapıyorlar burada? Yok.
yok böyle
Piknik yasak değil mi?
mangal yok.
Çimen ekmemişler buraya bak. Kamelyalar da var hacı burada ya. Oo.
Tabii canım, park var gelen şey var.
Bak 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 bak.
Yani şuradan gelin mi?
Burası da buranın meşhur oteli. Elita Otel. Demek ki buraya gelenler burada konaklıyor demek ki. Büyük Elita Otel.
Servis de var ha.
Vay vay, buraya da ne güzel giriş yapmışlar buraya. Bak şey de var. Ne arabasıydı bu? Golf arabası da var. Golf mu oynanıyor burada?
Yok, bunlar servis ediyorlar. Aşağıya.
Evet.
Bak burada bir tiyatro şeyi var, alanı var.
Allah Allah. Bir tiyatro yapsanız orada Kadir'le.
Burada oyunlar <laughs> sergileniyor. Kadir gel şurada bir tiyatro yapalım.
Sa sa sahnede bir tiyatro yapın ya.
Ben şuraya heyecanlandım.
Ee.
Çadırı. Bombadan kaçış yapalım. <laughs>
Aa, burada tiyatro mu oynanıyor?
Burası amfi yapmışlar buraya böyle bir.
Ee,
Görüyorsun büyük, bayağı büyük. Ya burada işte belediyenin organizasyonları falan oluyor bir muhtemelen.
bayağı büyük tiyatro. Müzik müzik çalıyor değil mi burada?
Amfi işte ya. Ya burada eğleniyorlar falan işte. Ama şimdi pandemiden dolayı tabii böyle. Ne tarafa gidiyoruz?
Vay be. O pandemi zaten öyle. Gezmeye devam. Geziyoruz. Ha, bunları açmamışlar tabii artık. Daha mevsimi gelmedi herhalde.
Yasak ya.
He.
Buradaki dükkanlar da faaliyete geçmemiş. Böyle burası yazlık.
Ya
Gelenler alışveriş ediyor.
Hayvansaray'da bir ne vardı?
Ha, Eyüp'teki yeri bu.
Ha, onun gibi.
Feshane. Kafesane falan ya.
Sultanahmet'teki feshaneler gibi değil mi? Yani burada şeylik yapılıyor. Ama kimse yok. Daha kimse gelmemiş buralara.
Şimdi kapalı mı var?
Havası bile değişik ya. Havası bile değişik.
Bak ağaçlar bile değişik. Bunlar özel geldi yapıldı.
Ah, bak bak bu nasıl ağaç la böyle bu?
Bu özel yapılıyor bunlar.
Bu özel yapmışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz ağacı özel yapmışlar yani. Doğayla bile oynuyorlar vallahi. Burada da süt mısır satıyorlar. Bir tek süt mısırcı var. Bir de doğal süt. Süt mısır. Buralar böyle. Ağaçlar da çiçeklerini açmış güzelce.
Bisiklet mi kiralasak ya?
Şu bisikletler iyi ya bu bisikletler.
Kiralayalım mı baba?
Burası da güzel. Yok be.
Ha?
Yok ya. Öyle. Güzel yürüyüş yerleri de yapmışlar. Bu bisikletlerden her yerde var kiralık ha.
He.
Bunlar kiralaması kredi kartıyla kiralıyorsun herhalde.
Kredi kartıyla kiralarız.
Ya boş ver ya. Bak. Bak güzel de bir şey yapmışlar. Bak burada güzelmiş ya. Ben ilk defa geldim buraya.
Güzel güzel.
Burası da V C. Güzel yapmışlar. Dönüşte uğrarız ayrı. Biraz gezelim de. Burası ne? Parkın girişi mi burası?
Ha. Evet, burası parkın girişi.
Bisikletler de iyi çalışıyor. Bak hiç ya, iki tane bisiklet kalmış. Üç tane bisiklet. Hepsi kirada demek ki bunlar.
Evet.
Ee, kredi kartını veriyorsun, yakalıyorsun bunu değil mi? Yazın çok kalabalık olur değil mi burası? Yazın.
Gelmedim ki.
Şöyle bir
Çay şurada vardır ya. İstiyorsan vardır.
kafeteryalar falan da açılmış bak orada. Ha.
Kartım var. Oraya gider oraya yaparız.
Oo, deniz de güzel fosfor yapıyor. Çardaklar da güzel çardaklar da var burada. Ha. Ee, böyle güzel çardaklar yapmışlar boydan boya. Burada denize girilir değil mi? Öyle her yere çardak. Harika, helal olsun vallahi billahi. Halka hizmet bu işte. Halka hizmet bu. Tabii buralarda erken gelebilirsen yer kaparsın. Yoksa yer mer kapamazsın bunlarda. Ee, bugün hava güzel ya. Evet. Böyle boydan boya çardak. Denizin kenarında lüks villa hayatı yaşa burada. Burası da kafeterya. Kafeteryalar da açılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kafeteryalar da açılmış artık. Gördüğünüz gibi kafeteryalar açılmış. Çardaklar çok hoş ya, hoşuma gitti ya. Ee, çocuk parkları. Deniz havası, sahil havası bir başka ya. Deniz havası, sahil havası bir başka.
Böyle güzel bir çocuk parkı. Gel hem spor yap hem çocuklarını gezdir.
Benim var. Bir dakika oturun ayağım taş var ya, onu çıkarayım.
Bir dakika oturalım şöyle. Ah. Evet, Darıca Belediyesi'nin kafeteryası burası da. Çocuklar çay almaya gitti. Oradan birer çay alsınlar, çay içelim. Şöyle sahile karşı oturacağız. Öyle bir çay içeceğiz arkadaşlar. Çay molası. Deniz de yaz gibi böyle ışıl ışıl, pırıl pırıl. Gökkuşağı da çizmiş denizi. Öyle. Fazla şu anda kalabalık yok buralar. Yani tam teşkilat bugün cumartesi. Öyle. Ben de ilk defa gelmiştim bu Darıca sahillerine. Ne güzel bir yermiş. Bu da yorulmuş bisikletine. Artık bisikleti kendisi taşıyor. Evet. Çaylarımızı da aldılar. Çaylarımız da geliyor kafeteryadan. Sıcak mı çaylar?
Fena.
Öyle.
<laughs>
Yandım yandım.
Burası ne? Darıca Belediyesi'nin çay ocağı mı?
Aa yok.
Evet. Öyle yazıyor. Darıca Belediyesi yazıyor.
Vallahi zaten ya, e, Avrupa
Belediye yazar.
Kaç para çay? Kaç para çay?
kumaşlarını öğrenmen senin için çok büyük artı.
iki lira.
Evet, karton bardakta çay da aldık arkadaşlar.
Hiçbir şey değil.
iki liraymış çay. Şimdi denize karşı oturup çayımızı içelim.
Ama yani şöyle hiçbir şey bilmemekten daha iyidir, değil mi?
Ondan sonra ilerlere doğru devam edeceğiz. Videomuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Gittim.
Çay üstüme döktüm. Evet arkadaşlar.
O yüzden ben de artık geldim. Zaten ben oraya şey için geldim.
Manzaraya karşı görüyorsunuz.
Yani vakit doldurmak için gelmiştim.
Manzarayı göster.
Ev doldurmak istemedim artık.
Evet. Manzaraya karşı çayımı içiyorum.
Doldurunca geldim. Baktım doldurdum.
Ee, Darıca'da olanlar buyursun gelsinler, çay ısmarlayayım arkadaşlar.
Tamam, hayırlısı olsun ya.
Bu çayın da hakikaten bakalım çayı güzel mi?
Hepimiz.
Bakayım bakayım.
Yok, bir sıkıntı olmaz.
Oh, çay da güzelmiş.
Ya zaten benim zaten bir haber geldi, beklemedim yani.
Devam edeceğiz, gezeceğiz. Gezeceğiz.
O zaman şey oldu, piyango oldu.
Gezeceğiz. Yazın denize giriyorlar mı burada?
Geliyorlar.
Burada giriyorlar değil mi? Ne, nasıl deniz burası? Sıcak mı soğuk mu?
Çok güzel.
Allah Allah. Neyse bu yaz bir siftah ederiz buranın. Denizine bir geliriz ya.
İnşallah bekliyoruz.
Geliriz geliriz. Evet şöyle bir dolaşalım bakalım. Bu da bisikletine yorulmuş. Bak bisikleti kendi <laughs> elinde götürüyor. <laughs> Hurma mı bu? Hurma kurumuş.
Herkes palmiye zannediyor da hurma.
Ee, ağaçlara falan ne biçim şey vermiş de ya.
Bunlar zeytin.
Zeytin mi bunlar? Evet, çöp tenekeleri de modern çöp tenekesi. Çöpümüzü tabii çöpe atalım. Sağa sola çöpleri atmayın.
Gezmeye devam.
Canın eline vermiş.
Oğlum ben var en az bin basarım.
Zaten çocuklar basıyor benim.
Sahil taşlarını falan bile ne güzel yerleştirmişler bak.
Buralar hep doldurma. Yani buraya kadar su
Bunlar şey yapmışlar yani nizami.
Ya bizim şey de yapmaya çalıştılar dünya oluyor ama.
Bak.
Karadeniz farklı oldu.
Düz yol gibi yapmışlar bak. Düz yol gibi.
Adamlar üç param var. Adamlar
Bak vallahi bak. Bak böyle şey yok, çıkıntılı değil bak, görüyor musun? Düz yol gibi yapmışlar. Helal olsun yani. Sahilin taşlarını. Yani şuraya bak, nizami şekilde yapmışlar. Oh, deniz sesini dinleyelim biraz ya. Evet. Biraz rüzgar var. Tertemiz. Görüyorsunuz hiçbir pislik yok. Bir tane poşet çıktı. Bir tane enkazın biri atmış buraya bir poşet. Normal her yerde çıkar bir enkaz. Oraya çöpe atacak onu. Gitmiş buraya atar. Denizi temiz tutun denizi. Sahile geldiğiniz zaman atmayacaksın pislik mislik denize. Pırıl pırıl olması lazım denizin. Şuraya bak. Her yere çöp bidonu koymuşlar bak. Her yerde çöp bidonu var. E ne atarsın ki? Atma buraya. Bak orada bir tane de kuş var. Siyah beyaz Beşiktaşlı.
Böyle seyir dürbünleri var.
Ha, bu da dürbün değil mi?
öyle seyrediyorsun karşıyı.
Ha. Para batıyorsun iki, iki lira, iki liraya çalışıyormuş. Böyle dürbünle de bakıyorsunuz arkadaşlar. Bak dürbünle böyle.
O zaman veriyor mu?
Oo. Ne kadar gösteriyor böyle be. Evet arkadaşlar gelip de buradan da dürbünle de seyrediyoruz. Geminin önündeki mürettebat da geliyor bak, gemiyi yıkıyor. Gösteremiyorum size, siz göremezsiniz bunu. Ben görüyorum arkadaşlar.
Para verdim arkadaşlar.
Ha, bak böyle. Güzel be. Ama iki lira o ama bir lira atması lazım bunu şimdi. Herkesin cebinde, çoluk çocuğun cebinde bir lirası olur. Değil mi? İki lira yapılmaz yani. Bir lira yap bari onu. Al. Çalışsın. Böyle boydan boya sahil geziyoruz. Ya da baksana binalar yapılmış. Baksana binalara şuraya baksana abi. Bisikletler iyi işte. Bisikletlerden geziyorlar işte. Ha.
Ya bazen yine böyle sabah spor yapıyorum, yürüyorum böyle koşuyorum.
Atatürk'ümüzün yanına gidiyoruz. Ee, böyle ağaçlar dikmişler bak görüyorsunuz. Yazık.
Belediye çalışmış.
Belediye yapmış bunları da. Bayağı yapmış bir şeyler ya.
Bu da Millet Parkı işte.
Bak burada bayraklarımız. Bayraklarımızı dalgalandır şöyle. Dalgalandır bayraklarımızı.
Atamızı da ziyaret edelim.
Atatürk ziyaretine buraya gelmişler. Bak çiçeklere bak. Evet. Bize hep birlikte Türkiye. Bize hep birlikte Türkiye Darıca Belediyesi. Atamızın yanında şöyle bir selam çakayım mı? Ama şaplak selam çakılmaz. Evet, bu da atamız.
Selam olsun.
Elimizi yıkayalım, selamımızı verelim, yolumuza devam edelim. Ne güzel böyle bir şey havası vermişler, görüyor musun bak. Güzel bir hava vermişler bak.
Evet.
Böyle güzel bir hava vermişler.
Peyzajını çok güzel yapmışlar.
Burası sahilde bir şey yok ya, buradan gidelim.
Bak şunlara. Şunlara bak bak.
Sahilden
Yani güzel oldu. Ee, bak.
Bunlar da ağaç.
Bunu ağaçların küçük, kütüklerinden yapmışlar. Bak değil mi? Şey, ne derler ona? Ağaç kabuklarından yapmışlar.
Evet.
Al işte. Öyle güzel.
Bilmiyorum zaten ya kanka. Hmm. Böyle.
Allah helal olsun ya. Yani güzel. Burada gel, spor yap, hoştur değil mi? Ağaca bak. Ağacı da kıvırmışlar. Bak. Öyle harika harika ağaçlara şekil vermişler arkadaşlar. Yani çok güzel şekiller. Bunlar da çimleri yolmuşlar. Ne yapmışlar bak ağaçlara. Ne güzel şekiller vermişler ağaçlara.
Yani yeni yerler yapılıyor.
Çöp her yerde çöplerimiz var arkadaşlar. Çöpleri atın gelin bu çöp tenekelerine. Sağa sola atmayın. Buraya da yeni bir çalışma var. Tesis çalışması yapıyorlar. Görüyorsunuz. Darıca sahili.
Belki ben
Öyle. Buraları gezip gelip görmek lazım. Hele burası şimdi on beş gün bir ay sonra püh, buralarda yer bulamaz. Ağaç kokusu aldık be. Allah halk için yapılan şeyler çok güzel şeyler. İşte insanın hoşuna gidiyor. Herkes böyle halkını memnun etmek için bütün belediyelerin böyle çalışması lazım arkadaşlar. Yani halkın da biraz yüzü gülmesi lazım. Şunlara gelsin işte. Bir derin nefes alsın, bir mutlu olsun, bir huzur olsun. Olsun yani, olsun. Bu ağaçlar nasıl böyle modern makinelerine yapıyorlar? Ha, yılan gibi yapmışlar ağacı ya. Burada köpeklerimiz de uyuyor. Buralarda mangal yapmak yasak yalnız. Yiyeceğin, içeceğin evinden getireceksin. Mangal maalesef yapamıyorsunuz. Ağaçlar çok hoşuma gitti ya. Bu da boks şeyi. Boks şeyi vuracaktık ama kapalı. Kapalı. Evet, böyle güzel. Orada Sivas Kangalı var bir tane. Yanına gitmedim. Kafeteryalar açılmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Kafeteryalar serbestlemiş artık. Artık Aziz Allah Celle Şanuhu. Artık yaz sezonu açıldı. Gördüğünüz gibi kafeteryalarda artık oturma oturma başlamış arkadaşlar. İleride de güzel bir şelale var. Güzel bir şelale. Bir şelaleye gidelim. Oo, burayı da aynı gerçek şelale gibi yapmışlar ha. Ee, evet, burası da bir şelale. Evet, güzel bir şelale yapmışlar buraya. Oo. Evet, suları da akıyor. Kartal var, leylek var, koç var. Dağ keçisi mi bu? Evet, değil. Balık var mı? Balık yok. Evet, balık yok. Balık atmamışlar.
Yapınca her şey güzel oluyor ya.
Kimse benim balık attığımı görmemeli diye bağırıyor.
Evet.
Evet, baba oğul bir kapışma görsek mi acaba? Çalışmıyor. Çalışıyor.
Evet.
Baba oğul bir kapışma mı göreceğiz?
Siz ikiniz kapışın ikiniz.
Ben onu yendim ya. Kaç kere yendim ben onu?
Evet, burası da Darıca Belediyesi şeyini çekmişler arkadaşlar. Darıca Belediyesi iki bin yirmide yapılmış. Evet, kapışma yapacaklardı ama kapatmışlar. Çocuklar için güzel güzel yerler yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel yerler yapmışlar. Burası da böyle bir bak koyu yapmışlar. Yani bir tane da aslan yatıyor burada. Aslan yatıyor. Bunlar da güneşte bak. Oh, güneşleniyor burada. Yani onlar zararsız arkadaşlar. Öyle güzel parklar var. Çocuk parkları. Yani çocukların buraya geldiği zaman çocukların hiç canı sıkılmaz. Vallahi o kadar yol yürüdük. Bak hiç yani insan yorulmuş mu morulmuş olmuyor. Böyle yokuş merdivenler. Gemiyi de adam çekmiş buraya bak, kayığı.
Buralara doldurma. Önceden buraya kadar kumdu.
Kum muydu burası?
Tabii burada tekneler falan vardı.
Ha. Hep dolma.
Şimdi Fener'e gidiyoruz.
Fener'e mi gidiyor şimdi? Şimdi Fener'e doğru gidiyoruz.
Yeni Fener.
Kartal da orada, kartal. Kocaman kartal yapmış oraya bak.
Evet.
Beşiktaşlı mı bu şey?
Belediye başkanı.
Belediye başkanı Beşiktaşlı herhalde.
Yok hep o vardı. Bayağıdır var ya.
Ee,
Eski.
evet, oraya da kartal. Burası da Maria'sı, marinası burası. Kayıkları buralara çekiyorlar işte.
Böyle dolanalım ya.
He? Bir de şu liman etrafında bir dolaşalım. Evet.
Ha, küçük küçük. Şunlardan bir tane alacağım. Şunları yiyeceksin. Şunlar değil mi? Şunlar, şunlar, şunlar. Şunların alıcısı bir de bunlar portotip bunlar. Sırtına yüklen götür bunları. Bu ağaçlar ağır oluyor. Bunlar da balıkçıların ağları arkadaşlar. Balık ağları bunlar. Artık sezon bitiyor. Böyle ağlarını yapıyorlar demek ki bunlar da. Burası da boydan boya marina. Ama şu taş yerleştirme şekillerini çok harika yapmışlar. Dümdüz vallahi üzerinde yürünüyor. Bak daha karşıdan buraya geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz bak daha en, en uçtan geldik buraya. Yürüye yürüye geze geze daha en, en uç görülen yer. Buraya kadar geldik. Nasıl vakit geçtiğini anlayamadım. Hani hava güzel, temiz. Gelin gezin görün buraları arkadaşlar. Uzak bir yer değil. İstanbul'da yaşayanlar. Burada Marmara'ya biniyorsun. Marmara'ya. Marmara'ya bin. Bir buçuk saatte buradasın. Arabası olmayanlar. Arabayı da zaten trafikte üç saatte dört saatte gelsin belki. Trafik oluyor zaten. Ama Marmaray'da trafik olmuyor. Bin Marmara'ya günübirlik sabahleyin çık. Gel gez buralarda akşama kadar. Çocuklar çocuklar.
Arabayla İstanbul'dan buraya kırk beş dakika.
kırk beş dakika mı? Arabayla da İstanbul'dan kırk beş dakikaymış. Trafik olmazsa tabii. Trafikte olmayacağına diye bir şey yok. Trafik var. O yüzden hani arabam yok ben bir yere gezmeye gidemiyorum diye bir şey yok. Marmara'ya yedi lira. Marmara'ya yedi liraya basıyorsun dit diye binip geliyorsun buraya. Kafana göre takıl gez bunları değil mi hacı? Öyle mi?
Bak orada şey yüzüyor, ördek.
Karabatak o.
Evet bak.
Karabatak. Karabatak onlar. Evet bu fenere geldik de gidiyoruz da bu fenerin ucu yok. Son durak oldu. Geri dönüyoruz. <laughs> Oradan şimdi karşıya geçemeyiz. Köprü yok. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Öbür iki fenere gidiyoruz. Bunlar da buranın fedaileri. Bunlar da buranın fedaileri arkadaşlar. Selamünaleyküm. Selam vereceksin oğlum, ne olur olmaz. Ayarı belli olur mu? Burası onların. Evet, böyle de arabalar var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak tıngır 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 gidiyor. Bunlarla da gayrı insanları gezdiriyorlar mı gayrı bilmiyorum. Bak görüyorsunuz. Oh gidiyor. Güvenlik arabası herhalde bu. Bak çimenden geldi geçti. Devam ediyor.
Evet şöyle yukarıda kafeterya var arkadaşlar. Şimdi çıkacağız oraya. Oraya kafeteryada. Orada da kafeteryada da gayrı bu işi bitiririz. Ee, eskiden burası plajmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Şunlar da kabinmiş şimdi şey yaptı. Evet geriye otobüs geliyor. Geliyor tırır tır bak hiç ses de çıkmıyor ya. Hiç ses de çıkmıyor.
Tak abi.
He takıyorum takıyorum. Tamam takıyorum.
Tamam. Takıyor.
Evet arkadaşlar. Böyle gittik Darıca'nın bir yerinden girdik, bir yerinden çıktık. Burası da sahil restoranmış. Evet burası da böyle ama bu yolu kapanmış. Buradan çıkılmıyor. Böyle bir yokuş. Bir de yukarıdan kuş bakışı çekelim. Evet yokuş yukarı çıkıyoruz.
Ya bir şey olsa biz zararlı çıkardık. Niye? Çünkü adam...
Bu da gidiyor böyle. Oo nasıl gidiyor bak. Evet arkadaşlar. Böyle tepeye çıktık. Dağ keçileri burada da var tepede.
Ha?
Evet, dağ keçileri diyorum tepede de var. Evet çıktık böyle bir tepeye. B, B, B. B.
Hadi şurada bir yarışma yapayım. Remzi Baba.
Siz yapın abi.
Sponsor benim. Ya biz yaptık sandı. Ben canı yandı. Bir de baba olsun.
Ben de yenersin sonra rezil olun bırak.
Hayır oğlunla ya, benle değil.
O beni yener.
Ya bu mu?
Ah. Evet burası da. Öyle. Dur şunu yüksekten çekeyim de. Evet arkadaşlar. Şimdi en tepeye çıktık Darıca en tepeden. Böyle. Bu videomuzda gezdik gördük arkadaşlar. Çekebildiğimiz yerleri çektik. Biraz da yoruldum kusura bakmayın. Böyle güzel bir manzarayla bu videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar.
Yo bitirme.
Görüşmek üzere.
Bu hafta şimdi kapısını açacağınızı söyle.
Herkese selam. Hello böyle şeyler yapmış.
Böyle videomuzu da buradan bitiriyoruz. Buradan herkese selam, hello, hi. Görüşmek üzere arkadaşlar.